Kabullenemedi gitti bizden biri olduğunu.
E kolay değil öyle zenginlikten fakirliğe düşmek.
Ya aklınızı parayla bozmuşsunuz be. Lan kızın anası babası ölmüş. Rahat bırakın, bunalımda şimdi, yazık.
Burak, sende Türkçe notları var mı?
Kızım mal mısın ya? Bende ineğe benzer bir hal mi var?
Olacak mı? Olacak. Ee, abi. Sen ne yaptın ya? Ha? Oğlum yaktın lan bizi. Defne her şeyi öğrenmiş.
Oğlum babama anlatıyordum, duymuş işte, ne yapayım?
Bravo abi, bravo.
Cenk, ayakkabının bağı çözüldü. Koş hadi hemen bağla.
Gördün değil mi abi? Kölesi ettin beni abi. Sakın hadi abi bekletme.
Hadi, hadi, hadi.
Geldim prensesim benim. Geldim. Şey kaçırma. Ah Defne. Sen ne yapıyorsun ya?
Aferin sana, aferin.
Defne yapma, yapma, yapma. Yapma, yapma. Sen de gülme.
Ne o? Hoşuna mı gitti? Ne sırıtıyorsun?
Ay yok bir şey.
Şu gereksize aşık oldu bu.
Ay saçma sapan konuşmayın be, ne alakası var?